Mesleki ve teknik. Mesleki ve teknik. Anadolu Lisesi öğrencisi olarak. Anadolu Lisesi öğrencisi olarak. İnsan sağlığı ile ilgili. İnsan sağlığı ile ilgili. Mesleğimi icra ederken. Mesleğimi icra ederken. Bana öğretilen. Bana öğretilen Mesleki ve etik kurallara göre hareket edeceğime Mesleki ve etik kurallara göre hareket edeceğime Çalışmalarımda insan sağlığını Çalışmalarımda insan sağlığını ve yaşamımı ön plana çıkararak yaşamımı ön plana çıkararak yeterek ve becerilerimi yeterek ve becerilerimi en iyi şekilde yerine getireceğime en iyi şekilde yerine getireceğime, atatürk ilke ve inkılaplarının atatürk ilke ve inkılaplarının bekçisi olarak bekçisi olarak laik Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyacağıma laik Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyacağıma ülkeme yararlı bir meslek mensubu olarak ülkeme bana duyulan güvene layık olacağıma. Bana duyulan güvene layık olacağıma. Din, dil, ırk gözetmeksizin. Din, dil, ırk gözetmeksizin. Aşçılık mesleğinin. Aşçılık mesleğinin. Şeref ve haysiyetini koruyacağıma. Şeref ve haysiyetini koruyacağıma. Okulumuz mezunu olmanın gururunu. Okulumuz mezunu olmanın gururunu. Daima taşıyacağıma and içerim. Daima taşıyacağıma and içerim.